Bayburt'ta hafızlık eğitimini tamamlayan Abdulhamit Yılmaz, Kur'an-ı Kerim'i bir günde hatmetti.
Bizler Osmanlı ve Selçuklu döneminde medreselerde hafızlık eğitimi verilirken bir uygulamayı araştırdık. Öğrenciler hafızlıklarını bitirdikten sonra ve sağlamlaştırdıktan sonra Kur'an'ı baştan sona bir ya da 1,5 günde ezbere okuduklarını biliyorduk. Biz de bu uygulamayı Bayburt'umuzun tarihi camisi olan Ulu Cami'de Abdülhamit Yılmaz öğrencimizle birlikte hocalarının nezaretinde birinci cüzden başlayıp 30. cüze kadar okumasını gerçekleştirmek istedik.
Kur'an-ı Kerim'i korumanın vesilelerinin en önemlisi de hafızlık müessesesidir. Biz bu müessesenin Bayburt'ta tekrar yeniden canlanmasını arzu ediyoruz.
Osmanlı geleneğini yaşattığım için bu tarihi camide çok mutluyum. Hocalarıma da bu bana fırsatı verdikleri için çok mutluyum. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي.